Merhaba, adım Hakan Aydın. Beykent Üniversitesi Sinema Televizyon Bölümü mezunuyum. 2008 yılında kurmuş olduğumuz Film Makinesi Prodüksiyon firmasında yapımcı ve yönetmenlik yapmaktayım. Sony FS7 kamerayı tercih etmemizin sebebi sektörde birçok faaliyet alanımız var. Bu faaliyet alanları içerisinde daha önce farklı kameralar kullanıyorduk. Fakat Sony FS7'yi aldıktan sonra diğer kameraların hepsini bir kenara bıraktık ve bütün işlerimizi FS7 ile çözebilir hale geldik. Bu nedenden dolayı da Sony FS7'yi tercih ettik. Film makinesi prodüksiyon olarak prodüksiyon hizmetlerimizin yanı sıra kiralama hizmeti de sunmaktayız. Kiraladığımız birçok firma var ve bu firmalar kamerayı reklam filmi için, belgesel, klip çekimi, eğitim videoları amaçlı kullanıyorlar ve gayet memnunlar. FS7'nin çekim kalitesiyle ilgili şunları söyleyebilirim. Öncelikle S-Log 3 yani logaritmik çekim özelliğiyle çok avantajlı bir kamera. Çektiğiniz görüntüleri dinamik range'inden dolayı istediğiniz gibi color yani renk düzeltme programında istediğiniz şekle getirebiliyorsunuz. Bu nedenden dolayı da çok avantajlı bir kamera haline geliyor. Aynı zamanda hafif ve ergonomik olması kamerayı daha da avantajlı hale getirip müşterilerimize ve bize inanılmaz avantaj sağlıyor. Bu kamerayı diğer kameralardan ayıran en belirgin özellik çekim özellikleri. 4K'dan HD'ye kadar, hızlı karesinden logaritmik çekime kadar birçok çekim fonksiyonu var. Ve bu çekim fonksiyonlarının yanı sıra kendi üzerinde bulunan ND filtreleri ve hafifliği, ergonomisi kamerayı çok portatif, kullanılabilir, hızlı çekimlerde çabuk sonuç alınabilir bir hale getiriyor. En belirgin özelliği kameranın aynı zamanda bayonetinin değişmesiyle beraber ister PL, ister EF, ister E-mount'ta kendi lensiniz neyse o doğrultuda çalışabilme özelliği. Özellikle bu kamerayı sektörde farklı işlerle uğraşan bütün yapımcı, yönetmen, görüntü yönetmeni arkadaşlara tavsiye ediyorum. Bunun nedeni de çok fonksiyonel ve her işe uygun bir kamera olması. Bu kamerada eksik gördüğüm tek özellik kendi içine RAW çekmemesi ve Sony'nin external bir kayıtçıyla bu işlemi müşterilerine sunması. Eğer ki kendi içine de RAW çekebilir bir konuma gelirse kamera, sektörde inanın başka bir kamera kullanılma ihtiyacı ortadan kalkar.